Sizler de kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Sansiro olarak sizlere yüksek kar oranına sahip bu yatırım fırsatını sunuyoruz. Ürünlerimizi Bursa'da bulunan 5000 metrekare alana sahip kendi üretim tesislerimizde üretiyor. Ulusal ve uluslararası alanlarda sizlere reklam ve pazarlama desteği sağlıyoruz. Sizler de Sansiro gibi dünyada 60'a yakın ülkeye ihracatı olan global bir firmayla iş ortaklığı yapmak isterseniz www.e-sansiro.com'dan franchise başvuru formunu doldurarak bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sansiro, kokunla dokun.